Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GeneralRiel. Videoya geçmeden önce küçük bir duyurum olacak. Akşamları Twitch üzerinden canlı yayın açmaya başlayacağım. Düzenli yayınlara geçiş yapıyoruz. Orası biraz daha rekabetçi ortam üzerine olacak. Gene sohbet muhabbetimizi edeceğiz. Ama tüm maçlarımı orada izleyebileceksiniz. Yani oraya gelirseniz hepinize keyifli seyirler ve iyi sohbetler diliyorum şimdiden. Hepinizi bekliyorum. Şimdi herkesin konuşamadım. Korkulu rüyası Barbarislerin olduğu, çokça piyademizin olduğu, geri uçak desteği bile alabildiğimiz, mortarın gırla olduğu mükemmel bir dekim var sizlere. Oyun planımız çok basit. Oyun başı için 2 Barbaris çıkıyoruz. 2 Barbaris içerisine 2 tane SSO koyuyoruz. Arkalarından bir tane OSA gönderiyoruz. Bu zaten bize ortalama bir 800-900 puan şey yapıyor, kayıp yaşatıyor. Ondan sonra uçak gelecek ya, o uçak gelene kadar bizimkiler zaten havayı muhtemelen tutar. O sırada bir tane de favorit çıkartacağız. Oyun açılışımız bu şekilde olacak oyun başında. Barbarislerle rush atacağız. Bildiğim pataküleyi döveceğiz rakibimizi. Rakibimizi dövdükten sonra da baktık işte Amerika'nın mesela Ravs'ları, Mavs'ları çok kalabalık tandem ekipleri vardır. Bu ekiplerden gördüğümüz zaman SSO'larımızı indiriyoruz. Tamam mı? Sonra smoke atıp çıkıyoruz Barbarislerle o bölgeden. SSO'ları onları çiğ çiğ yiyor. Sonra SSO'ları geri bindiriyoruz Barbaris'e ve böyle böyle Barbaris'te gezmece yapıyoruz. Şimdi oyun planı bu şekilde. Tamamen pislik, şerefsizlik, adilik. <laughs> Tam bir Rus oyuncusu olacağız. Spetsnaz gurularımız var. Gene karma çorma her şeye sahip olan Spetsnaz gurularımız. Hepsini BTR'la taşıyacağız. Diversity'lerimiz var. Sniper grubumuz, lazer uçak sniper grubumuz. BRM 3K'mız var. 30 mm toplu. Gene lazer tutabilen, bol zırhı olan, piyadeye karşı oynatabileceğimiz bir aracımız. Korsar arkaya kaçan sniper'dır, infanteridir, araçtır falan, onları araştırmak için kullanacağımız drone. Bir tane var. Ona da yapacak bir şey yok zaten. Daha çok yerden gidiyoruz. Iglalarımız var. Iglalar S model. 2 kişi atıyor 2000 metreyi. Gayet yeterli. PTO Metisler var. Bunları yakın mesafeleri konuşlandıracağız. Double Metis var hepsinde. Yani dediğim gibi olabildiğince yakını konuşlandırıp kendimizi koruyacağız tanklardan. Motopekotalarımız var. Bunlar standart piyade grubumuz gibi düşünün. Her şeyi yapabilen piyade grubumuz. Orta menzilden çarpışıyor. Zaten bir önceki videolarda anlattım size piyade çatışmalarını, piyade tiplerini. Bunlar orta menzilli piyadelerimiz. Bunlar yakın menzilli piyadelerimiz, SSO'larımız. Gvardilerimiz gene orta menzilli ama daha çok Anti-tank üzerine dayalı olan birliklerimiz. Tandemleri 900 delip 10 vuruyor. Mükemmel. Balkan uzun menzilli piyademiz. PTO da orta menzilli piyademiz bu arada. Igla S'lerimiz uzun diye düşünün. Balkanlarımız uzun menzil. Piyade baskısı için kullanacağız. Kornetimiz gene uzun menzil piyademiz. Armatamız var. Armataya Sokol koymuyoruz. 400 puana çıkartıyoruz. Up armored bir şekilde. Tovsuz oynayacağız şehirli maplerde. Arenamız var. Gene bir tane arada koyduk. Onun sebebi şu. Ucuz çıkartmamız gerektiği zaman arenayı çıkartacağız. Arkasına da iki tane Krizantema modül koyacağız. Krizantema'yı niye koyuyoruz? Krizantema 1700 metre kadar atış yapabilen, 1100 delişi olan, 12 vuran ve multi target yapabilen, yani iki tane tanka birden atış yapabilen ve her tanka ikişer tane atış gönderebilen böyle manyak ucube bir şey. Ucube, tam ucube ya yani. Aslında bu normalde bak gördüğünüz gibi radarla çalışan bir araç. Lakin oyuna entegre edilmemiş. Son olarak BMP Terminatörümüz var. Bu Barbarisleri ekstradan bu arada Barbaris'in yanına bir tane bundan da çıkartacağız. Barbaris'lere piyade saldırısı konusunda destek olacak. Bir Barbaris bir bu ya da iki Barbaris bir bu ciddi anlamda piyade öyle bir burst hasar atıyor ki yani anlayamazsınız. İzleyeceksiniz zaten birazdan. Koalisiyalarımız var. Oyundaki en beğendiğim artillerilerden biri. 70 hızı var. İleri geri çok hızlı kaçabiliyor karşı motor atışlarından. 4 saniyede dolduruyor ve 12 hasar veriyor. 4 kilometre atıyor. Kaymak gibi aracımız. Tornado'muz var. Bu bizim counter art yapacağımız aracımız. Uzak menzildeki S-300'lerde işte. Gerçi onlar da PEK sistemler işte. O PEK sistemlerini, sabit pozisyondaki tankları falan bunlarla vuracağız. Yani duruma göre erken ya da geç çıkartacağız. Artık o biraz rakibe bağlı olacak. OSA'lar bizim her menzilden hem S-300'lerimizi koruyabileceğimiz hem de genel olarak helikopterlerden kendimizi koruyacağımız aracımız. Urallarımız var. 24 kişi taşıyabiliyorlar. Mükemmel. Muhtemelen Motopekota ekipleri böyle üçerli üçerli Urallarla ileriye süreceğim. Bu da 16 kişi taşıyor gene. Aynısının küçüğü diyelim. Favoritim var. Favorit benim havayı savunacak aracım. Bir tane koydum. İsteyen gradları mesela azaltıp favoriti artırıp daha çok hava savunması sağlayabilir. Ben olabildiğince dikkatli kullanacağım için hani patlatırsam benim suçumdur, öyle söyleyeyim. Patlattırmadan yakın mesafeye sok çıkar sok çıkar yapıp artileri vurmasını engelleyeceğim. Her atışta yerini de değiştirmem lazım kısacası. Grad Grad ya anlatmaya gerek yok. Normalde yanıcı mermiyle kullanıyorlar. Ya çok sinir bozucu, iğrenç bir şey. Lakin ben ucuza getirmek ve çok hızlı burst hasar atabilmek için çift grad, yani mesela bir grad bu arada 225 ama çift grad 300'e falan geliyor. 3, 2 gradı birden böyle mesela çok kalabalık gördüğüm yerlere tüm salvoları ateşleyecek şekilde ayarlamayı planladım. Ya birazcık burst hasara dayalı. Bakayım supply time yani supply time'ı değişmiyormuş bu arada. Gene uzun sürede dolacak. Ama ben verim alacağımı düşündüğüm için böyle yaptım. Belki kullanmayız sonrasında, bilemeyeceğim. Mi-8'lerimiz bizim ana taşıma helikopterimiz. Piyademizi taşıyacak ve supply'ımızı taşıyacak helikopterler. Bu başka seçeneğimiz yok. O hotlikleri S13'te döşedim. Yani S8'ler de güzel ama tutarsızlıkları düşündüğün zaman S13'lerin biraz daha alanı yayılması falan daha fazla olduğu için ve hani vurduğu hasar daha fazla olduğu için deliciliği falan güzelce kullanabileceğimize inanıyorum. Ki test ettim bu deck'i. Gerçekten iş yapıyor. İki tane Outlik mesela. Roket salvolarını ata ata çok rahat S3'leri falan patlatabiliyor. Hele yanmaya arka verdiyse çok hızlı ölüyorlar S3'ler. Ya tov atacakmışsınız da tutacakmış da falanmış filanmış, onlar hikaye. Onun haricinde piyadeleri de çok güzel dövüyorlar. Oyun başı rush atmak için mükemmel. Yani uçan tank oldukları için 30 zırhları var, 15 canları var. Kolay kolay Stinger, Charger onları da ölmüyorlar. Bir de kafalarına işte böyle okkalı bir roket <laughs> yiyince, ki 20 tane taşıyor şu an bu S13'lerden. İki tane yese zaten piyade grubu dağılıyor. Bunun bir de otomatik topu var 30'luk. Güzel iş yapıyorlar. 24K'mız var. Bu bizim scout helikopterimiz. Kenarda köşede bekletip böyle sızmaları engellemek için ya da arkaya kaçan işte sniper'dır, böyle kendini koruyamayan piyadelerdir. Onları avlamak için kullanacağız. Su-24'lerimiz var. Anti radarlarımız bunlar bizim. Anti radarı kullanacağız. Ayrıyetten strafe fire emri vererek çok böyle değerli hedef gördüğümüz tankları falan vurmak için bunu kullanacağız. 260 puana 2 tane K25 olması ve 3 tane anti-radar olması böyle mükemmel bir şey. Anlatamam yani size, o kadar güzel.
Çünkü mesela bu uçağı kaybetseniz bile hani pilotunuzun düşme ihtimali var. Bu yani rakip size yeterli hasarı veremeyeceği anlamına geliyor. Bir de siz puanınızı kurtarma şansınız oluyor. Bir de üstüne tank patlatabiliyorsunuz. Ki iki tanesi, bir tanesi sepi çok, 2 KH-25, bir tanesi sepi çok rahat patlatır. 850 20 vuruyor çünkü. Korkunç. Yani aşırı korkunç. Bir de hani böyle düz piyadeye falan gene bomba atabileceğimiz Fab 250'lerimiz var. Gene 28 vurup 50 deliyor. Ortalama bir bomba işte. Ama çok toplu attığımız için iş yapacak. Tamamdır. Deck şimdi bu şekildeydi. Yavaştan oyuna geçiyoruz. Evet, maça geçtik arkadaşlar. Takımla oynuyorum. Ara sıra onlarla konuşabilirim. Yani bu adam kendi kendine başkalarıyla mı konuşuyor? Tarzı bir düşünceye girmeyin. Şimdi hemen. Aslında burada Spetsnaz gururlar da iş yapar ormanda ama SSO oynayacağım. Ben de bir tane çıkardım. Ben de bir tane çıkardım bu arada olsa. Ayrıca S-300 çıkarmamız lazım. Bir tane benden akacak. Şimdi dediğim gibi oyun başında Barbaris artı Osa rush'ımızı yapıyoruz. İçerisinde de SSO'larımızı soktuk.
Принял, выдвигаюсь. ПВО ждет целей. Двигаюсь к точке. Пути. Приказ понял.
Yok.
Цель на сверхмалой. Это к нам, командир. Транспорт заказывали?
Şimdi orman hattında oynayacağım için bir tane Grad başta çıkartacağım. Orman hattı bir anda böyle yoğun piyade akışları, A'ya bir rush tarzı bir şeyler gelebilir.
Противовоздушная оборона, слушаю. Пути.
Drone var ve bizi gördü. Ona dikkat.
Транспорт ждет приказа. Двигаюсь к точке. Принял. Выдвигаюсь.
Beyler solda büyük konvoy. Renkli konvoy geliyor. Harika.
Никто не выживет. Куда вас довести? Оса на связи. Все просвечено, командир.
Grad atışı geliyor bu arada A'daki binalara. Çok pushlama. Aynen sallıyor şu an. Vur vur ya, amına koyuyorum. <laughs> Biraz sövüştü ama olsun. Önemli.
ПВО развернут.
Yakmamız lazım çünkü şuraya baksana arkadaş.
Транспорт заказывали?
Tank geldiğini gördüm arkada, uçak gönderebilirim görüş alırsın.
Приказ понял, едем. Ракетная артиллерия на связи. Принял, выдвигаюсь. ПВО на связи. Заводи мотор. Двигаюсь к точке.
İyice içinden geçtik. Güzel.
Транспорт, слушаю. ЗРК на боевом дежурстве. Выдвигаемся. Кому нужны припасы? Пути. Ракетная артиллерия здесь.
Güzel. Barbarisler burada.
Уже еду. Приказ понял, выезжаю. Принял, выдвигаюсь. Поехали,
Oğlum ben yalnız da var ya B şeye girdim, arkaya girdim D'ye.
Выдвигаемся. Пути. Приказ понял, едем. Оса АКМ на боевом дежурстве. Заводи мотор. Двигаюсь к точке.
Mortarlarını yakaladım bu arada. Gördüm mortarları, halledeceğim. C'ye giden.
Уже еду. БТР здесь. Сбросить Лишнее. Огонь по цели. Пути. Транспорт здесь.
Fark etti, fark etti. Tamam. Oo. Görünce yemelisi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Busted.
Бомбим их в каменный век. Транспорт на связи. Заднюю, заднюю давай. Выдвигаемся. Транспорт в бою, жду приказа. Куда вас доставить?
Готовы к любым задачам.
Приказ понял, выезжаем. Мы в бою, транспорт слушает. Двигаемся.
Orada çok tank yığınağı var bu arada. Supply marklandı. GMRS muhtemelen supply alacak bu arada. Vursanıza. Varsa.
Вперед! Первый пошел. Очистить.
Aynen. Beni de yordular orada.
Принял. Выдвигаюсь. Противовоздушная оборона здесь.
Drone var havada.
Мотор. Приказ понял. Едем. Двигаюсь к точке.
ГРУ слушает.
Выдвигаемся.
Şurada avlamaya gidiyorum. GMRS atıyor marktan. C'nin, D'nin kuzeyi. Ay, D'nin doğusu. Charlie'de.
Транспорт здесь.
Принял, выхожу.
Приказ понял. Выезжаем. Пути. Уже еду. Погнали.
Меняем дислокацию.
Транспорт на связи. Под огнем мы.
Отряд спецназа ГРУ на связи. Ведем бой.
Огонь по цели. Выдвигаемся. Двигаюсь к точке. Приказ понял. Едем. Уже в пути. Вперед!
Вертушки здесь.
Транспорт здесь. Ведем бой. Принял. Выдвигаюсь. Заводи мотор.
Aa, adam oyundan çıktı. <laughs>
Вперед!
Aa, çok iyi. Lan dur. Oğlum adamı oyundan çıkarttım lan. <laughs> Tilt oldu. Aa, çok iyi. Aa, tank geliyor.
Пустите мы.
Выше нас только звезды.
Aa, smoke smoke smoke. Ananı satayım. Oha, çok yedim.
ССО в боевом режиме.
Связи. Принял, выдвигаемся. Приказ понял, выезжаем. Зачистить здание.
Çok eğlendim ya. Abi çok eğlenceli şu muhabbet. Ya düşünsenize abi, bir tane lavuk geliyor size böyle. Her yerden çıkıyor. Her şeyinizi patlatıyor falan böyle. Ne yığınak yapabiliyorsunuz, ne bir şey yapabiliyorsunuz.
Еду туда.
Aslında baktığınızda o kadar kârda bile değilim ama <laughs> çok sinir bozucu yani direkt. Direkt sinir bozuculuktan kazanıyor. Şimdi mesela o adam o kadar tank getirdi ya. Gvardileri göndereceğiz. 3 manga Gvardi. Çok rahat yeter bize. Eyvah. Tandem kalmadı ya. Mert ya tank da ormanda kovalıyor beni. Kıstırsana. Tandemlerim bitti.
Туры в вашем распоряжении. Так точно, заходим. Грузовой автомобиль готов. Смена окончена. Возвращаемся на базу. Радар. ЗРК «Оса», экипаж готов. Едем назад. Логистика здесь. Зенитный ракетный комплекс «Оса» готов. Принял, идем. Логистика готова. Туры, слушай. Хороший дом для обороны. Говори, куда накрыть.
A'ya destek ister misin? Gradlık bir ihtiyacım var mı? Tamam. Mortarları gördüm.
Квадрат 22, по улитке 3. Ударю громко.
Güzel. Eline sağlık. Geri çeksene kurganiti. Ölmesin ya. Yardım ettim, yardım ettim. Mortarları duruyor. Şoratlar var bak yan yana. Senin artiler yedi, dikkat et. Mert.
Транспорт на связи.
Infolara devam. Desteğe devam.
Принял. Выдвигаюсь.
Mert 3 manga tandem geliyor bu arada. Sikeceğim o tankları ormanda. Dayan.
Двигаюсь к точке. Ракетная артиллерия на связи.
Abi tilt oldular ya. Bir tilt o yani direkt.
Выдвигаемся. Пути.
Bekle bekle. Smoke at bekle. Bak şuraya doğru. Koş koş.
Сбросить лишнее. БТР на связи.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Güm. Hep üçünün de içinden geçelim. Oh. Oh. Bak. 80'lik 3 tane birimle. Yani hepsi çıktı. 83 tane birimle mesela tankları ormanda çatır çatır yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit bir işlem. Bizim sağdakiler de güzel dövmüşler. Ben klasik zaten intliyorum piyadeyle. Pislik yapıyorum. Çok temiz maçtı. Tam olayımız bu işte. Barbaris'le Rush'la böyle pislik yarat. Yani bu map buna mesela çok müsait bir map'ti. Ayrıyetten yani mesela şehirli maplerde de bu gene biraz açıklık bir map'ti. Şehirli maplerde çok daha iyi yapılıyor bu muhabbet. Hani bir önceki videoda anlattı bu tank mekanikleri var ya. Tank taktikleri. Abi uygulayın. Barbaris'e gidin adamın tankının işte etrafını sarıp vurun. Ne bileyim. Zaten bir tane tank gönderir. Çok hızlı tank gönderemezler. Ya da iki tane gönderirler. Zaten iki tane gönderiyorsa, üç tane gönderiyorsa bu adam trofisiz tankı falan gönderiyordur. Trofi tank göndermez. Basacaksınız abi. Yanlardan yakalayıp tankı yiyeceksiniz. Ha, bu tarz ben mesela burada biraz şey aradım. Adamın kritik kaynaklarını aradım. Çıkmadı. O da olacak o kadar. Ama geri gördüğünüz ne kadar pislik yaratıldığını. Adam zaten A'ya giremedi. Arkadaşım tuttu orayı. İki kişi bombaladık bir anda. Tüm yığına tek seferde yok oldu herifin. Bir de üzerine işte ben Barbaris'le adamın anti-air'lerini falan yakaladım arkada. Anti-air support'u kalmadı. Mortarları falan spotladık. Her şeyleri kaybettiler abi. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gider. Benim aşırı hoşuma gitti çünkü şu an. Mükemmel bir oyundu. Bunun haricinde söylemeyi unuttum. Twitch'te canlı yayına geçeceğiz akşamları. Yani bence şimdiden yerinizi ayırın. Linkini bırakacağım aşağıya. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.